Bunlar dünya üzerinde gerçekleşme şansı en düşük şeyler. Mesela kendini tesadüfen Google haritalarda bulan bu adam. Veya bu kişinin neredeyse kaya tarafından ezilecek olan ama ezilmeyen arabası. Ama önce bu çılgın balta atışını izleyeceğiz. Tamam, baltaları atıyorlar. Vay canına, tamam.
Ne? O nasıl bir atış? Oh!
Oo, oh.
Yan yanalar sanmıştım.
Ne, ben de çok iyiymiş. Bunu yapmayı denemeliyiz.
Metali nasıl böyle kesersin?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bu nasıl olur?
Çok nadir. Videonun da tüm amacı bu. Dur dur, vuracak mı?
Yok artık.
Oo!
Oo! Kendi bile inanmadı.
Baksana yüzünde mimik bile oynamıyor.
<laughs> Az önce olana inanamıyor.
Bir dakika, ne yapıyor öyle?
<laughs> Sanırım. O, o, o.
Aa, kaya hala yuvarlanıyor. Aa, yani...
Kornanın ne yararı var ki?
E, dur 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 dur.
<laughs>
Arabanıza bir kaya geliyorsa korna çalmayın. Kaçın.
İnsene arabadan.
Mükemmel zamanlama. Vay canına, kar ne? <laughs>
<laughs> Bunun hangi kısmı mükemmel?
O itfaiyeci uyandı, şapkasını takıp üstünü giydi ve biliyor musun buradaki bina çökecek gibi ben aracı getireyim dedi.
Şehre gitmem gerekiyor der gibi.
Düşmek üzere olduğunu biliyorum. Adamın hayalleri gerçek oluyor.
Yakalamak istiyorum. Yakalamak istediğini söyledi.
Yakalayabiliyor mu? Aa!
Oh, oh. Oh, aman tanrım.
Aa! Aa!
Umarım geri almamışlardır.
Ya sanmam.
Umarım topu almıştır.
Neden alamasın ki?
Bilmiyorum.
Ne yani, top sayısında sıkıntı mı vardır? Galibiyet sıkıntısı çekiyorlar, top değil.
Bilmiyorum. <laughs> Bu çok fenaydı.
Topu güvercinin üzerinde sektiriyor.
Nasıl ne?
Öylece sekti mi?
Aman tanrım.
Aa, bak kuşa çarptı. Bu yüzden çıkmış sayılmaz çünkü şeyden... Aa, bir dur bir dakika. Bu, bu hangi spor?
Rugby'ydi.
Rugby de ne? Dört sporu birleştirmişler gibi görünüyor değil mi?
Dünyada en yaygın üç spordan biri. Normalde güvercinler olmuyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Damlıyor mu?
Oo!
Oo, oo. Aa, duracağa benzemiyor.
Bu şakaya benziyor. Sanki diğer adam planlamış gibi. <laughs>
Diğer adamın yardım etmemesi de komikmiş.
Her koyun kendi bacağından dedi. Bowling oynamayı bildiği tutuşundan belli. Pekala. Oo!
<laughs> Wow, vay canına.
Vay canına! Nasıl?
Bu çok iyiydi. Bunu sen atsaydın çok daha iyi olurdu biliyor musun?
Daha iyi mi?
Çok daha iyi. Bumerang şapka mı?
Olamaz. Tutun der gibi attı.
İzleyelim. Aa, bilerek mi yaptı?
Evet. Hayır ama öyle gibi görünmesini sağladı.
Artist olsam buna çalışırdım. Apış arası da ne?
Bacağının arasından geçirmeye deniyor. Oo, ikisi birden, aman tanrım. Hem de hiç değmeden geçti.
Vay canına, çok iyiymiş.
Bu nadir olur.
Al sana daha nadir bir şey.
<laughs>
Çok komik.
Bu bana mister Beast Gaming'i hatırlattı.
<laughs> Evet, buradaki sorun insanların yumurtayı dolaptan çıkarıp atınca hemen kırılacağını zannetmesi. Ama kırılmaz. Hatta neredeyse taş gibi olur. Fırlatmadan önce buzunun çözülmesini bekleyin. Önemli bir yağ gibi park.
Oo.
Orası park yeri mi bilemedim. Vay canına.
Bu yağ gibi miydi?
<laughs> Vay canına. Bilmem.
Aslında evet öyleymiş.
Tamam, ben ne diyeceğimi bilemedim. Ne, yıldırım mı çağıracak yoksa?
Nasıl?
Bu bence montaj. Montaj mı?
Hayır.
Gerçekten.
Gerçek mi?
Evet.
Dur, sen nereden biliyorsun?
Orada mıydın?
Evet.
Walt oradaymış.
Şişe kapağı, bunlar güzel. Bir daha izleyelim.
Oo, ne?
Aa, tekrar kapandı.
Oo, o ne?
İyiydi ve hala dönüyor.
Fizik kuralları?
Kuş yolculukta.
<laughs>
Aa,
O da neydi?
Aa, bu iğrenç bir şey.
Bu korkunç bir şey.
Dostum. <laughs> Ne?
Bu çok kötü. Yepyeni bir kolyesi oldu.
Vay canına. Kazara tekte sokmak. Bu nasıl kazara olur ki?
Whoops, ben iyiyim.
Aa, ha öyleymiş.
Oo!
Tamam, buna itirazım yok. Bu sayılır mı?
Rakibe yazacağı kesin. Dur biraz. Rakibini delikten uzaklaştırıyor.
Aa, evet, gerçekten de tekte soktu. Tam zamanında friend.
Wow, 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 wow. Vay canına.
Oh. Oh.
Aman tanrım.
Ne güzel. Herkes alkışladı. Bence ona zam yapılmalı.
Yapın gitsin.
Beyzbol meyve suyu. Bu da ne demek?
İmkansız.
Dur. Şuna bak.
İçecekle mi yakaladı?
Aa, sonra da kafasına dikti.
Yapması olmazdı zaten, değil mi?
Vay canına.
Başka seçeneği yoktu. Tek seçeneği kalmıştı bence.
Bu gördüğüm en havalı şeydi. Bunu nasıl yaptın? Ne yaptın?
Vay canına.
Aa, orası tahribat odası mı? Ne izliyoruz şu an?
Bilmiyorum neden Fallout gibi görünüyor. Oranın olayı nedir?
Kendini Google haritalarda bulmak.
Onu tanıyorum.
Adı ne?
Simcopter.
Gerçekten o mu?
Onunla tanışmıştım.
Bu tişörtü mü giyiyor?
Öğrenmek istiyorum, o olamaz. Hem de tişörtle.
Bu benim.
<laughs> Gerçek hayatta geometri.
Double kill, aman tanrım. Ebeveynleri onları sevmiyor gibi.
<laughs> Yok etme. <laughs> Bu çok komik. Şişeyle basket.
Hadi.
Oo, kola şişesi baskette senden daha iyi.
Oo! Sonrakine geçsene. Ağzına mı girdi?
Vay canına. Tamam. Dünya rekoru. Vay canına.
İnanılmaz. Aman tanrım. Kutlamak için ardından ben de potaya atlayacağım.
<laughs> Yok. Hadi ama.
Oo!
Bak ne diyeceğim.
Yapabilir misin?
Ha, evet. Şarj kablosunu yere yapıştırırsam telefonumu yerden kaydırıp takabilirim. Hadi biraz hızlanalım artık. Milyonda bir olasılıktan milyarda bire geliyoruz. Umarım iyidir.
Oo, bu çılgıncaydı.
Bahsettiğim buydu. Bu çok iyiydi işte.
Bu çok iyiydi. Oo, harikaydı.
Saat ustası bu neymiş?
<gasps> Tam onuncu saniyede.
Hiçbir şey olmamış gibi de gitti.
Görevmiş gibi yaptı, planlamıştı.
Evet, peki ne kazandı?
Bedavaya içecek herhalde.
<laughs> Şu surata bak, içeceğini isteyen adam suratı.
<laughs> Bana bir diyet kola.
Aa, beyzbol. Vuracak mı? Bu topun kuşa geldiği video. Hayır değilmiş. Bu da ne böyle? Dur biraz. Aa!
Oo, bu şeyden sayılır mı? Evet, home run.
Stadyumun dışına gitti.
Tüm parkın dışına.
Bir dakika dur. Walt ne oldu?
Evet, home run.
Gerçekten mi? O, o zaman neden hep çatıya değil de tribünlere doğru vuruyorlar?
Çatılarda delik olmaz.
Ama annen de olur.
Oo.
İstediğimi aldım.
<laughs> Bu yaptığı çok ayıptı.
<laughs>
Kafasından sekti, kafasından.
Vay canına. Bunun vergimle ne ilgisi var?
Ya da LeBron'un mirasıyla. Ne?
Ha, yemek için teşekkür ediyormuş gibi.
Yakalayın, suya atın.
Bu neymiş?
İnanabiliyor musun? Bakmıyordu bile.
Vay canına.
Ne olduğunu bile görmedi.
Vay canına. Zavallı kaleci. Lastik yerine dönüyor. Çıkıp tekrar yerine mi dönüyor yani?
Yarışta. Aman tanrım, nasıl da gidiyor.
Vay canına.
Ne?
<laughs> Sanki hey, geri geldim, beni özledin mi diyor. Bu LeBron James mi?
İşte orada.
Vay canına. LeBron hiç yanıltmaz.
Ondan şüphe etmeyin.
Böyle bir şeye çalışamazsınız. Belki antrenmanın sonunda dalgasına yaparsınız.
Spikerler bana yeterince heyecanlı değillermiş gibi geldi.
Bence de öyle.
Aynı anda selektör yapan üç aynı araç.
<laughs> İyiymiş.
Oo, bu çok güzel.
Bundan sonra en iyi kaza yapmış kamyon gider.
<laughs> Dostum Optimus Prime elinden geleni yaptı.
<laughs> Bu nasıl oldu ki?
Gerçekten yaptı. Yarıya kadar dönüşebilmiş.
Çocuklar yapamaz. Ha, fena değildi.
Saysalar iyi olur.
Aa.
Saysalar iyi olur. Çok şanssız bir şanstı.
Evet. Harika yakalayış. Tamam, harika değil mi ben karar veririm. Bakalım ne kadar harikaymış.
<laughs> Eli ayağı birbirine dolandı.
<laughs> Yakaladıktan sonra bile düşürüyordu. Şuna baksana, tamam bu harikaydı. En sonunda yakalıyor ama neredeyse tekrar düşürüyor. Evet, bunlar harikaydı. Videoyu sonuna kadar izleyen sen de öyle. Abone ol.